Evet, tekrar günaydın. Biraz da Çamyuva'ya dağların dibinden, ormanın içinden giderken güzellikleri, yeşillikleri paylaşmak istedim sizden. Aracımın içinden çekiyorum bunu. Sağlı sollu ormanın içinden. Bu tarafta bildiğiniz üzere bazı at çiftlikleri, bazı böyle doğa içindeki konaklamalar mevcut. Yerel halkın yine konaklamaları, mekanları mevcut. Bu yolu çok seviyorum. Genelde de Çamyuva'ya denize giderken bu nefis güzellikleri, ormanı kullanıyorum. Burası da yarım kalmış bir yapılaşma. Neden bitiremediler bilmiyorum. Şurada atı görüyorsunuz, atları. Yine burada atlar. Şurası çok enteresan. Tam yolun kenarında dönerken çok sıkıntı çektiğimiz bir ev. Buranın da vefat eden eşi diyelim ablanın çok hazin bir öyküsü var. Bahçesinde kazım yaparken kaybolduğu söyleniyor. Akrabaları tarafından. Neyse, tatsız konuşmayalım. Harika bir yer burası. Keskin virajımız var. Yolun ortasında kesilmiş ağaç. Burada da yine ATV'lerle, işte atlarla faaliyet veren bir işletme vardı. Az önce oradan geçtik. Burada yine çok güzel yapılaşmalar gördüğünüz üzere. Hafta sonları özellikle buraları çok rağbet görüyor. Evet, zaten Berke'nin önünden geçiyoruz. Reklam yoktur. <laughs> Bunu belirtelim.
Çamyuva'da denize girerken de güneşi göreceğiz. Antalya tarafından çok güzel manzarası oluyor. Burada yüzmeyi ayrıca seviyorum. Antalya'da yüzdüğümüz mekanda bu saatlerde güneş kendini göstermiyor. Ama Çamyuva'da çok farklı oluyor. Umarım tabii nemden şundan bundan kendini göstermemezlik yapmaz. Müthiş bir yol. Çok keyif alıyorsunuz. Bizim evden çıkıp işte Çamyuva'da denize ulaşmak, biraz daha sürat yaparsam daha erken gidebilirim ama 8 dakika civarı falan galiba. Burada yine atıl çok enteresan yapılaşmalar var. Bitirilememiş.
Ludwig van Beethoven'ın Harp Altı başlıklı Opus 74 Mi bemol majör 10 numaralı yaylı çalgılar kvartetini dinledik. Sırada romantik dönemin Alman bestecilerinden Walter Braunfels var. Bestecinin
Umarım buralarda en ufak bir ateş olmaz. Ülkenin her yeri yine yanıyor. Çok acı. Her yeri yaktılar. Nasıl iştir? Sanki Türkiye'de son 2 yıldır ilk defa sıcaklar oluyor. Daha önce olmadı sanki. Evet. Şimdi ana yola çıkıyorum. O yüzden videoyu burada keseceğim. Denizdeki güzel manzaraları da çekip sizle paylaşmak istiyorum. Birazdan görüşmek üzere.